Hanımlar beyler, günün son yarışmacısıyla masada buluştuk. Bakalım gün birincisi Emircan Bey mi olacak, Şenay Hanım mı olacak? Güveniyor musunuz kendinize?
Yani olabildiğince. Yani Şenay Hanım çok iyiydi. Bilemiyorum yani. İki harf alabilirim herhalde sadece.
Bir.
Bir mi?
Sadece bir harf alabilirsiniz. Onu da alırsanız 24 saniye arttırmanız gerekecek.
Evet.
Şenay Hanım hepimizin canına okumuşçasına yarıştı. Neler yapıyorsunuz?
Ben Ankara'da işletme bölümü öğrencisiyim. Şu an hazırlıktayım ama.
Çok güzel. Evet.
Bu sene yerleştim bölüme. Onun dışında öyle Ankara'da yaşıyorum ben normalde, evet.
Ankara'da mı yaşıyordunuz zaten? Ha, okey. Çok güzel.
Öyle devam ediyor hayat. Güzel.
Yalnız değilsiniz.
Yalnız değilim, üniversiteden arkadaşımla geldim.
Üniversiteden merhabalar beyefendi. Hoş geldiniz. Siz kimsiniz?
Enis Talha Öztepe ben.
TC kimliğiniz nedir? <laughs> Enis Bey, siz aynı sınıfta mısınız?
Hazırlıkta aynı sınıftaydık, evet. Yeni dönem başlamadan önce.
Peki nasıl biridir Emircan Bey? Bize Emircan Bey'i biraz anlatır mısınız?
Genel kültürü yüksektir.
Hı.
Derslerde aramızda en başarılı odur yani.
Tamam, daha ne olsun ya?
Ama Şenay Hanım çıtayı çok yükseltti yani, onu bilemiyorum.
Pardon. Yani evet, orada da çok haklısınız Emircan Bey.
Yani bakacağız artık olursa.
Bakacağız. Şimdi zaten şöyle, bu masaya oturanla ben aynı takımdayım.
Hı.
Şimdi rakibimiz Şenay Hanım. Ondan önce Şenay Hanım'la da rakibimiz Semra Hanım'dı. Öyle başlaya başlaya devam ettik. Şimdi de Şenay Hanım'ı geçeceğiz. Elimizden geleni yapacağız.
Evet.
Hiç merak etmeyin. O yüzden yani heyecan meyecan o işler bende. Enis Bey, ayaklarınıza sağlık. Zarif sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum. Emircan Bey, ne dersiniz? Başlayalım mı artık?
Başlayalım.
Peki. Hanımlar beyler, ilk kelimemizin sorusu geliyor. Çok küçük veya kısa.
Ufak.
Daha
Ufak. Başka ne var? Kısa. Minik.
batı mini doğru cevap.
Mini.
Dört harfli ikinci kelimemiz geliyor. Gelsin bakalım. Boya işlerinde kullanılan emici özelliğe sahip sünger veya sentetik silindir.
Rulo. Rulo değil.
Rulo doğru cevap. Beş harflilere geçtik. Beş harfli ilk kelimemizin sorusu bakalım nasıl yazılmış editörümüz tarafından. Patinin kedigillerin büyük üyelerindeki sureti.
Tırmık öyle. Tırmalamak falan. Pati. Pençe.
Pençe doğru cevap. Efendim beş harfli ikinci kelimemiz geliyor. Batı kökenli bir sözcükmüş. Aa, hayırlara vesile olsun, buyursunlar. Bir topluluk veya bir toplum içinde bir kimsenin durumu veya kazandığı saygınlık.
Saygınlık.
Evet. O bir nokta nokta göstergesidir gibi.
Ha. Özveri öyle şeyler değil. Özle başlamıyor. Yok.
Yok değil. Batı kökenli.
Bir kimse durumu saygınlık. Vefa değil. Yok.
Harf alayım mı? <laughs>
Bilmem. Böyle kadro bakımından birisinin durumu pozisyonu anlamına da gelir. Memur nokta noktası denir.
Bordro tarzı şey yok.
Yok değil. İngilizce heykel.
Statü. He. Statü.
Statü doğru cevap.
İngilizce.
Ben bunların İngilizcesini sorayım.
<laughs> O da olabilir.
Madem öyle. Efendim altı harflere geçiverdik. Bir üst giysisi soruyoruz. Gelsin bakalım. Çoğu ipekten yapılan bir tür uzun ve süslü tarihi üst giysisi.
Tarihi.
Böyle büyük bir şey böyle.
Roba öyle şeyler değil.
Roba mı?
O ne bilmiyorum ama öyle bir kelime geldi aklıma.
Ben de bilmiyorum. Böyle tarihi giysi düşün.
Zırh değil öyle şeyler.
Yok böyle uzun.
Yok yelek daha uzun.
Hatta ipekten olur falan.
Harf alayım. Alayım alayım.
Buna da almasam mıydı acaba?
Bilmiyorum ki.
Padişahlar giyer.
Ne bunun adı ya? Mi öyle şeyler değil.
Yok yok.
Fa.
Böyle büyük böyle.
Tef. Bu artık yani başka.
Padişahlar hediye de eder. Ödüllendirme.
Fes geliyor. Hadi yok öyle değil. Fes tabii Osmanlı. Öyle.
Aksesuar falan değil ya. Bayağı giyilen bir şey yani. Böyle uzun etekli bir şey.
Yok. Harf alayım.
Harf verelim.
Artık bitti yani.
T.
Kaftan.
Kaftan Emircan Bey.
Hiç gelmedi ya.
Gerçekten muhtemelen zaten o harfi almasaydık ya diyeceğimiz bir an yaşandı. Bakalım altı harfli ikinci aradığımız kelime bir sıfat olacak. Sorusu da şu şekilde gelsin bakalım. Akıllıca hareket edemeyen, aptalca davranışlarda bulunan, anlama gücü zayıf, alık.
Harf alayım.
Harf verelim artık zaten rahatız.
Artık bitti. Zayıf. Anlamayı.
Böyle tatlılık için de söylenir.
Şapşal.
Aa seni şapşal. Doğru efendim, şapşal doğru cevap. Yapım eki almış bir kelimeye ihtiyacımız var. Bakalım sorusu nasıl yazılmış. İroni, humor sözlerinin Türkçe eş anlamlısı.
Mizah, mizahi, öyle mi? Mizah. Mizahsal, Türkçe.
Türkçe eş anlamlısı. Hı hı.
Espri, Türkçe mi?
Türkçe eş anlamlısı.
Şaka, yok. İroni, iğneleme.
Bunlar espri, mizah, şaka. Bunlar neye yol açar?
Harf alayım.
Harf almaya yol açtı.
Evet.
Ü.
İroni.
Şöyle, aa, tövbe estağfurullah.
Harf alayım.
Alın siz.
Durduralım da.
Bir de durun. Hadi bakalım. <laughs> Emircan Bey sakin. Hani ben size şaka yaptım. Siz bu şakayı çok beğendiniz. Ne yaptınız eylem olarak? Ben şu an ne yapıyorum?
Gülünç. Gülünç bir şey mi?
Ha.
Gül.
Ha. Onunla ilgili bir şey.
Güldürü, gül, gülmece.
Gülmece doğru cevap. Efendim yarışmanın ortasındayız. 3200 puanımız var. 56 saniyemiz var. Yani artık harf alın alın basın.
Evet.
Bir şekilde bileceğiz. Efendim 7 harfli sıradaki kelimemiz bilişim alanından geliyor. Keşke Enis Bey kopya verebilse. Gelsin bakalım. Bilgisayarın çalışması için gerekli olan elle tutulup gözle görülen bilgisayar parçalarının tümü. Harf almış mıydınız?
Donanım. Donanım.
Donanım doğru cevap. 8 harfli ilk kelimemiz mastarla bitiyormuş. Gelsin sorusuna bakalım. Aklını yitirmek, çıldırmak değil.
Sıyırmak.
Daha basit düşünün.
Çıldırmak. Kafayı yemek. Delirmek.
Delirmek doğru cevap. Efendim 8 harfli tek kelime bir sıfata ihtiyacımız var şu soruyla. Muhabbet etmeyi seven, dudu dilli.
Harf alayım. Harf alayım.
Bir harf alayım daha dedi.
Bir tane daha alalım.
Muhabbet etmeyi seven.
Konuşkan.
Konuşkan doğru cevap. Boşuna aldın ha.
Evet.
Efendim 9 harfli mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var şu soruyla. Bir olayı veya bir nesnenin varlığını duyum yoluyla yalın bir biçimde bilinç alanına almak, idrak etmek.
Farkına varmak. Fark etmek.
Tek kelime.
Mastarla mı bitiyor?
Evet.
Harf alayım.
Harf verdik.
Harf alayım.
Harf verdik.
Duyum.
Fark etmek.
Al.
Ha?
Al, alla bu. Al göz öyle yok. Alla mı başlıyor öyle mi?
Evet.
Duyum yolu yalın bir biçimde bilinç alanına.
Duyu organlarıyla.
Al. Algı.
Aha. Evet tamam işte.
Algılamak.
Algılamak doğru cevap. Efendim iki kelime cevabımız gelsin sorusu. Dökmeden yudumlayabilmek için bir içeceği bardağa doldururken bırakılan ve standart ölçüsü olmayan boşluk.
Fondip öyle bir şey mi?
Bunu bileceksiniz.
Ağız şey dudak payı.
Dudak payı doğru cevap.
Efendim 10 harfli ilk aradığımız cevap batı kökenli bir sözcük, tek kelime. Gelsin bakalım. Bazı medyumların gerçekleştirdiği öne sürülen cisimlerin dokunulmaksızın hareket edişi.
Harf alayım.
Harf aldı.
Cisimlerin dokunulmaksızın hareket edişi. Tılsım öyle bir şey değil.
Yok yok.
T. Öne sürülen cisim.
Bu elim yokmuş gibi düşün.
Ne o ya? Dokunulmaksızın hareket edişi. T.
Ha?
T.
Ha? Ha?
Temassız.
De hayır canım.
Öyle bir şey mi? T.
Böyle birilerinin düşündüklerini uzaktan algılamaya ne deniyor? Öyle bir şey var ya. Böyle bir...
Ne onun adı ya? T.
Ha.
Tesadüf.
Bu ne bu? Neye bakıyorsunuz?
Ekran.
Başka
Monitör. Telek hiç duymadım. Yok.
telekinezi olacaktı. Hiç duymamış mıydınız? Telekinezi olacaktı. Telekineziyi bazen kanallarda falan bazı haber programlarında sıkça duyarız ama size denk gelmemiş demek.
Ben hiç duymadım, yok.
Telekinezi diye bir şey var.
Öğrenmiş olduk.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Altın bileziktir Emircan Bey. Efendim bir diğer 10 harfli kelimemiz mastarla bitiyor. Bakalım sorusunu nasıl yazı vermişler. Başkalarının duyamayacağı kadar kısık sesle konuşmak.
Fısıldamak.
Fısıldamak doğru cevap. Emircan Bey, işte bakın açık söyleyeyim, siz zaten yarışmayı kaybettiğinizi düşünüp oturmuşsunuz. Ondan, yoksa sizin hiç yani hani 7000 puanı hak etmediğinizi ben biliyorum. Eminim ekran başındakiler de biliyordur. Hele ki ikinci harfi aldıktan sonra ilk harfi aldığınız yerde saldınız.
O kaftan çok bozdu evet ya, kaftan.
Kaftan, evet. Bir de bildiğiniz kelime çıktı.
Biliyormuşum yani T olayı çözdü yani kaftan kelimesini.
Evet. Bir dahakine kaftan sorarsak T'yi önden verelim <laughs> harf isteyen olunca. E mi? <laughs> Emircan Bey harika yarıştınız. Çok memnun olduk tanıştığımıza.
Teşekkür ederim. Ben de çok memnun oldum. Sağ olun.
Hanımlar beyler, 4 yarışmacımız da cayır cayır yarıştı. Arttıra arttıra gitti. Fakat Şenay Hanım gün birincisi olup finali hak etti. Bütün yarışmacılarımızı alkışlıyoruz. Şenay Hanım'ı yanımıza davet ediyoruz.